Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Nisa sizlerle birlikte ben şeydeydim.
Slime yapacağız.
Dur Nisa.
Anneannesi gibiydim.
Evet.
Su döküldü.
Nisa'lar da almış.
Nasıl dökülüyor?
Ondan olsun olsun, bir şey olmaz.
Anlamıyorum.
Olsun bak benim de. Evet arkadaşlar, biz slime denemiştik. O ne yapıyor? <laughs>
Aa!
Arkadaşlar denedik. Olmadı, elimize yapışıyordu. Bakın şimdi şöyle kopuyor.
Su ilave edilecekmiş.
O yüzden şimdi yeniden yapıyoruz slime'ımızı. Hemen kasemize alıyoruz.
Buraya su ilave edeceğiz.
Şimdi ilk önce ben bunu dökeceğim.
Ama çok fazla koyma.
Ay Dila gibi konuştum ya. Ay yağmur da öyle çıkmış ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ay dur. Arkadaşlar Nisa'lar almış yeni. Kaç günden
Elimiz şöyle duruyor.
ben onun kuzeniyim arkadaşlar.
Yeter. Heh, biraz daha koy.
Ay yani. <gasps> Bitiriyor, bitiriyor.
Bitirmiyor.
Ay arkadaşlar size göstermeyeceğim. Daha demin döktüm çünkü sinir oldu.
Kalmayacak sanırım.
Bakın.
Jeller jeli.
Aa hiç tanıtmadık.
Jeller jeli.
Hiç tanıtmadık.
Tanıtmamızı hiç gerek yok. Jel biliyorlar zaten. Arkadaşlarımız biliyor jel. Ve arkadaşlar ben köpükle ilk defa yapacağım. Köpüklü slime. Daha önce çok araştırdım. Bulmak istedim.
<laughs>
Kara kaleme falan hiçbir şekilde bulamadım.
Nisa artık bitirelim.
Hepsini mi bitireceğiz?
Ama Nisa o bende kalabilir mi?
Ama hepsini bitireceğiz. Bunu karıcı yapacak hiçbir şey yok.
Tamam. Oho oğlum. Tamam çüh.
Bir sürü slime var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Arkadaşlar yiyeceğim ya.
Bir sürü, bir sürü.
Ya Nisa hadi ama.
Dökme, dökme daha dökme.
Dökülecek. Oo köpük çıktı.
Bitti bu.
Ay arkadaşlar köpük.
Bitti. Bitti, bunu atıyoruz.
At.
Attım.
Evet arkadaşlar şimdi boraks.
Bitti şimdi. Ama ilk önce bunu bir karıştıralım ki rengini şey yapsın.
Ha, doğru bak. Dur Nisa ama beni bekle. Of Nisa beni bekleme daha.
Galiba böyle de oluyor bu. Şaka şaka.
Ama hemen katılaşıveriyor. İlla boraks katmamıza gerek yok. <gasps> İlk önce tamam mı?
Var.
Arkadaşlar sıkıyorum bakın.
Şöyle alalım. Çok fazla bırakma. Dur, su ilave etmedik.
Durun sula.
Bir dakika kaşığımızı çıkartalım.
Su ile. Ama öyle yaptık, karıştıracağız. <gasps> Aferin.
Suyu alalım. Bir kaşık yeter herhalde. İki kaşık yeter.
Yani çok çabuk olmasın. Orada kaç kaşık yazıyor bir bak boraksı.
İki kaşık yeter. Attık ki.
Aferin.
Neyse al.
Dur dur dur.
Karıştır karıştır. Tamam insan illa tamam yeter bu kadar.
Tamam. Şimdi tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben de su ilave edeyim.
Karıştıracağız mı? Ben karıştırayım mı?
Karıştıracağım tabii ki.
Karıştırıyorum arkadaşlar hemen hemen kıvamı olsun. Daha demin hiç olmadı şu an. Çok kötü yapışıyor. Yani azıcık boraks katalım mı Nisa? Boraks katalım mı azıcık?
Kat kat.
Katalım ya.
Sen kat.
Oo!
Su
Ay bu suya ne oluyor? Delik mi?
Su yere koydum.
Anlamadım.
Hayır, su böyle sallandıkça dökülüyor herhalde su.
Dur Nisa. Benim elim batacak diye ben zor tutuyorum.
Su var mı ki içinde?
Ay arkadaşlar. <gasps>
Bu sefer suyun hepsi döküldü.
Ay.
Arkadaşlar bu sefer suyun hepsi döküldü.
Ay.
Ya nasıl bir döküldü?
Arkadaşlar hep suyu döktü Nisa. Bugün bir sakarlık var Nisa'da.
Ya hiç aklıma gelmedi suyu döküldü.
Elimize karıştıralım, kamera düşer.
Bence de ya.
Olmadı. Kalbim du.
Bunlara bakın.
Oo, benimkisi alıyor.
Olmazsa olmaz.
Oo.
Büyümez çiçeklerimiz toprağın.
Oo. Topuyu arkadaşlar bunu alıyor böyle. Ay elime alayım mı artık?
Alma alma, daha karıştır.
Çok karıştıralım ki olsun.
Tabağını toplayacağız.
Oo, oh, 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 oh. Arkadaşlar ben kaç günden beri slime yapmıyorum. Deniyorum.
Bu arada arkadaşlar biz tırnak da aldık.
Çünkü
Hiç lamıcım yok.
hiç sevmiyorum. Midem bulanıyor.
Hayır, arkadaşların için takacaksın.
Ama hiç sevmiyorum.
Ama slime vıcık vıcık yapacağız.
Ama benim kanalım yok ki. YouTube videom var mı?
Ama yapacağız. Var tabii.
Aa, benim YouTube videom var arkadaşlar. Bir de TikTok'um. Ay istemiyorum.
TikTok videosu da var.
Artık onu bıraktım öğretmen dedi. Artık Instagram'a, YouTube'lara bakıyorum artık. Videolara bakıyorum.
Öğretmen yani kardeşim
TikTok zaten kötü. Ama bir tane indirim şeyi var. O çok kötüymüş.
TikTok link.
Yükledim. Bilmiyordum ama gerçekten bilmiyordum.
TikTok link değil mi?
Evet.
TikTok abone aslında o da.
Link kötü.
TikTok link diye.
Ama linkte aynı TikTok gibi videolar var.
Evet, linkte daha kötüsü var.
Ay Nisa benimkisi çıkıyor.
Nasıl çıkıyor?
Bak şurada çıktı.
Çıkacak bak.
Elime alayım mı artık?
Alma alma daha kenarı.
Ya çünkü ben bilmiyorum arkadaşlar. <gasps> Aa bakın tabağım şey yapıyor.
Al elini, al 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 al.
Ay ayağım.
Ne var ayağımda kız?
Ayağım slime gitti.
Bu ne be?
Şu an ayağım elim. Ay.
Galiba su ilave etmeyecekmiş.
Ya orada ne yazıyorsa onları yapacağız.
Ediniz yazdı ama su ilave ediniz.
Arkadaşlar bakın dökülmüyor artık. Ama bu kırmızı gerçekten kırmızı, siz onu pembe görüyorsunuz. Bizim ekran öyle gözüküyor.
Evet. Neden? Çok salakça bir hareket.
Aynı et gibi oldu arkadaşlar, baksanıza. Hemen karıştırıyorum karıştırıyorum.
Eti kıyma gibi yani.
Artık elime alabilir miyim ya?
Alabilirsin.
Ama Nisa benimkisi iyi olmadı pek. Çıktı şuraları falan alayım bari.
Al bu.
Ama şimdi arkadaşlar üzerine daha deminki şey süslerimizi koyacağız.
Şimdi puldan dökeceğiz. Evet.
Oho! Ama ya çok iyi olmadı. Arkadaşlar şimdi
Bence çok iyi oldu.
Tanesi.
Slime'larımızı oynayacağız.
Hayır ama sim katı. <gasps> Aa, Nisa olmuş. Ama çok şey böyle hemen kopu veriyoruz. Aynı onun kıvamını. Ama Nisa şuraları bir alalım.
Tam alacağız.
Nisa dur be, seninkisini belleyebilir miyim? Arkadaşlar evet Nisa'nın kısı iyi oldu. Ama Nisa benimkisi böyle şey.
Benimki de baştan öyleydi. Sonra sonra böyle oldu.
Seninkisi kopuyor. Nisa azıcık boraks katsam iyi olur mu?
Katarsan daha kötü olur.
Ama Nisa seninkisi arkadaşlar durun onun kıvam. Benimkisine bir bakın. Benimkisi dökülüyor.
Ama benimki de ilk başta öyleydi kardeşim. Sonra sonra ben eledim eledim eledim. Böyle oldu neden?
Bileyim bari o zaman.
Ay su var burada ya.
Olsun artık yani. Bende de bunlar var. Ben bunu zor yapıyorum. Arkadaşlar olmuyor.
Ver bakayım Karaca sen bana.
Nisa sen onu ayarla. Nisa slime şeyidir.
Ustası.
Ay Nisa ben şimdilik oynaya koy.
Bırak bırak bırak.
<gasps> Arkadaşlar ama bakın onun kıvam çok iyi.
Sen bundan çok eklediğin için oldu Karaca bu, biliyor musun?
O zaman ne?
Ben sana ekleme ekleme dedim.
Evet arkadaşlar videomuz bitti.
Evet, videomuz bitti. Yok şaka şaka.
Hayır daha bunları sıkmadım.
Onları sıkacağız.
Ya.
Öbür öyle bitecek videomuz.
Aa! Arkadaşlar durun bakın şimdi. Paraşüt yaparız bununla.
Bak al al al, bu da aynısı oldu şimdi.
Aferin sana, çok güzel. Uçları şey kuzum kıp kıp. Bak şöyle bir ellesene. Kötü. Bak hemen.
Onlar işte açılacak Karaca.
Ama böyle oynuyorum.
Onlarla paraşüt yapabileceğim.
Elimden hemen gidiveriyor. Bak aynı bunun gibi dökülüyor. Neden öyle oldu? Anne benim slime'ım olmadı.
Ay benim say benim oldu oldu Karaca'nın.
Dökülüyor. Dökülüyor.
Benimkisi aynı bak. Karaca.
Anne, anne dur bir Nisa ver. Anne bir Nisa ikisini elle, bir de benimkisini de elle.
Hala da kayıtta.
Aynı deme, bak şuralarını elle.
Karısı aynen annem kremle oynayın.
Dökülüyor. Bunu şey ya anne, Nisa'nın çok katı. Nisa'nın çok kıvı. Ay katılaşık. Benimkisi ama öyle değil. Kremle olur mu?
Olur. Neden olmasın?
Arkadaşlar elimize krem alacağız.
Bu arada su döküldüm.
Nisa her tarafa bugün suya bir nazar değdirdi. Arkadaşlar ondan.
Aa, şöyle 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 kıvamı şöyle.
Yapma. Ama bak bu olmuş ama olmamış. Ya Nisan slime neden böyle oluyor anne?
Az sonra tırnak yapacağız. Ama arkadaşların için.
Ya sevmiyorum Nisa, ben sevmiyorum.
Ama bak oynayınca bak çok güzel olacak. Çok eğlenceli olacak.
Benim annem ne dedi biliyor musun? Bir kez küçükken annem bana slime almıştı pembe.
Aa gitti gitti bir sürü.
Evet böyle oluyor. Sende de öyle olacak şimdi. Çok iyi izle sen.
Al.
Nisa ne yapacağız? Ne olur Nisa bir şey yap.
Olsun, yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam Nisa ben kullanmıyorum.
Şimdi hayır olur, bir şey olmaz ondan.
Videoyu kapatalım arkadaşlar, bay bay. Ya Nisa yalan söylüyorsun. Bak daha demin yalan söyledin, ne oldu?
Al al al, benimki az olduğu için bak olmuyor. Yalan mı söyledim? Al yap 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 görsen.
Ay arkadaşlar. Anne bak ne oldu? Yanlışlıkla oldu. Ama ben bir kez böyle denedim ya. Bunun için çok kötü oldu. Ben denedim bak hemen böyle gidiyor arkadaşlar. Nisa, arkadaşlar Nisa bana yalan söylüyor.
Bak ver bir sen onu bana.
Kendisiyle ben güzel yapayım diye kıvamını söylemiyor.
Hayır.
Ondan da bana
Sen bunu bardağın içinde bekle. Ben öyle yaptım bir kere oldu. Vallahi oldu billahi. İstersen pulu dök şimdi. Öyle beklet ki yapışsın pul.
bekle dur dur dur. Şu kremleri alalım, bir şey yapalım. Nisa hadi çabuk.
Hatta bir kere yaptığımızda da böyle olmuştu Karaca, hatırlıyor musun?
Böyle yapacağım ama artık yapacak bir şey.
Döküyorum.
Yapma!
Dökelim Karaca.
Kendim dökeceğim ben.
Al.
Sen kendin döküyorsun, ben bir şey yapayım. Seninkisini ellemiyorum.
Şunu şöyle yapıştıralım şuraya.
Hayır söz. Ya ne yap? Nisa ya tamam arkadaşlar bay bay.
Karaca.